Güzel. Bu dersimizde yeni tasarım oluştur diyorum. Bir üç boyutlu kutu tasarlayacağım. Tasarım birazcık basit gibi gözükse de birazcık e, karmaşık yönleri var üç D kutunun. Bu kutunun tamamen iç kısımlarının delik halini ne yapacağız? Düşüneceğiz. Bunun için bir delik kutu aldım. Delik kutu aldıktan sonra yan taraflarını on beş on beş yaptım. Şöyle yükselttim. Şimdi ben,
Öğretmenim bir şey diyeyim.
evet söyle tatlım.
Ben e, yapamadım ama değil kutu hiçbir şey gelmiyor.
Tamam, şimdi bak dikkatli izle onu. İkisini seçtim. Hizala dedim. Alt orta, yan orta hizaladım. Hizaladıktan sonra iki nesnemi seçip bakın yukarıda gruplandır var. Gruplandıra tıklıyorum. Gruplandıra tıkladıktan sonra benim delik nesnem normal nesnemin ne tarafına değiyorsa onu ne yapıyordu? Deliyordu. Bu delme işlemini aha şu yandan da şu diğer yandan da ne yapacağım? Gerçekleştireceğim. Onun için bakın tekrar bir delik kutu alıyorum. on beş on beş bu uzun yolu. Önce uzun yolunu gösteriyorum.
Hocam mesela ben o içindeki deliği yapamıyorum.
Yükselttim. Tekrar gösteriyorum bakın. Döndürdüm. Döndürdüm. Alt tarafa doğru biraz indirdim. Mesela şöyle getirip ne yapacağım ben? Hizalayacağım. İkisini seçtim. Hizala. Mesela alt orta dedim. Şöyle. Yan tarafa da ortaladım. Yüksekliği de ortaladım. Hepsini seçtim. Mesela ne yaptım? Gruplandır dedim. Bakın yan kısım hazır. Şimdi sıra geldi burayı delmeye. Ben şöyle yapabilirim. Tıkladım. Grubu çöz dedim. Şu yandaki nesneyi aldım. Pardon. Yandaki nesneyi çoğalttım. Yan tarafa getirdim. Tekrar seçtim. Gruplandırdım. Bunu ne yapacağım? Ben döndürüp şöyle tekrar getirdim. İkisini seçtim. Hizala. Tam ortadan hizaladım ve gruplandırdım. Bu çocuklar zor kısmıydı. Şimdi kolay yoldan yapılışı var. Tekrar kutumu aldım. Bir tane daha delik kutu aldım. Delik kutum şöyle on beş, on beş yükseklik rastgele yapacağım. Şimdi ben bunu aldım, çoğalttım şu şekilde. Hop şöyle yan yatırdım. Tamam mı? Yan yatırdım. Bunu tekrar çoğalttım. Şöyle bir tane daha çapraz ne yaptım? Döndürdüm. Şunun üçünü birden seçtim. Hizaladım. Alt orta, yan orta hizaladım. Bakın şöyle bir artı elde etmiş oldum. Artıyı seçip gruplandırdım. Şimdi ne yapacağım? Şu İki nesnemi seçeceğim. Benim şuradaki delik nesnemle normal kutumu seçtim. Hizala diyorum. Hemen alt orta yan orta hizaladım. Bir de yüksekliği de hizalayıp gruplandır diyorum. Bakın delik kutum benim hazır. Boyutlarını ayarlayabilirim. Mesela yirmi yirmi değil de elliye elli. Yüksekliğini ben ne yapabilirim? elli yazıp şu anda kutumu boyutlandırabilirim. Evet, güzel bir üç boyutlu tasarım oldu. Tasarıma isim vereceğim. Ne vereceğim? üç D kutu ismini verip Tinkercad logosuna tıklayıp tasarımımı ben ne yapıyorum? Kaydediyorum. Tasarımın kaydolmasını ben bekleyeyim. Evet, tasarım kaydoldu.